Ne diyor Cenab-ı Hak? Fecre yemin ederim ki diyor. Fecir ne demek? Sabah namazının vakti. Niye öğlen namazına yemin etmiyor Allah? Hadi buyurun. Kardeşim ne namazlar arasında ayrım yapıyorsunuz? Niye demiyorsunuz? Allah'a hesap sorun hadi haşa. Buyurun gücünüz yetiyorsa. Ya Rabbi niye sen fecre yemin ettin? Niye ikindi namazı yok burada? Öbüründe de ikindi namazı var diyecek. Vel asr. Asra yemin ederim ki ikindi vaktine. Ya akşam yok. Öğlen namazına yemin yok. Nasıl olacak şimdi? Ya Allah bizi affetmek için sebepler yaratmış. Sana bana sormaz. Fazla kurcalamaya gerek yok. Allah'ın kitabında kıymetli günler varsa Peygamberimizin sesine de kulak vereceğiz biz. Onun için bu kıymetli hocalarımızın bazılarının böyle çıkıp da kandil mandil yoktur, böyle geceler bid'attır filan sözlerine siz itibar etmeyin. Allah onlara da Rabbim selamet versin. İnşallah basiret versin.